Gerçekleşen Elazığspor Mali Genel Kurulu Dilek ve Temenniler bölümünde birer söz alan Elazığspor Gönüllüleri Dernek Başkanı Erhan Eren Kurnaz ve eski yönetim kurulu üyesi Zafer Yetiş, yapmış oldukları çalışmalardan ötürü Yönetim Kurulu ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ettiler.
Şehrimize verilen destekten dolayı hem yönetimimizi hem destek veren belediye başkanımızı tebrik ediyorum.
En büyük teşekkürü de ben Sayın Belediye Başkanımıza ediyorum.
Elazığspor Kulüp Başkanı Serkan Çayır da yaptığı konuşmada yönetim kurulu üyeleriyle Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ederek yeni sezona iyi bir takım yapmayı hedeflediklerini söyledi.
Hazırına ben çok teşekkür ederim. Ne mutlu bize ki bugün burada Elazığspor'un mali kongresini yapıyoruz. Belki de burada Elazığspor diye bir takım kalmayacaktı. O yanlarına belki yeni Elazığspor kurulacaktı. Allah'a çok şükür. Allah da bize nasip etti. Bugün biz Elazığspor'un mali kongresini yapıyoruz. Biz Allah razı olsun benim yönetimden 25 kişilik aslanlar gibi bir yönetim var. <coughs> Hepsi de elini taşın altına değil gövdelerini koymuşlar. Bu sene bizim olmazsa olmazımız Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Şampiyonluk için iyi bir kadro kurmaya çalışacağız. Tabii bunlar bizim tek değil. Burada bütün her şeyi Şahin Başkanımıza, yani bizim yönetimimize yüklemek değil. Yeni seçilmiş milletvekillerimiz var. Ayırt etmeden 5 milletvekilimizi de bizim yanımızda görmek istiyoruz. Destek çıkmalarını istiyoruz. Biz bir birlik beraberliği yakaladık. Şehir olarak inşallah taraftarımız olarak, valisi olarak, belediye başkanı olarak herkesi yanımızda görmek istiyoruz. O sene bu sene diyelim. İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Bu sene inşallah şampiyon olacağız. Ben teşekkür ederim. Belki ben burada bazıları belki şey yapmak istemez ama ben fazla mikrofonda konuşmayı sevmiyorum. Ondan dolayı hakkınızı helal edin. <coughs> Bize güvenin. Biz gerekeni yapacağız Allah'ın izniyle. Ben ilk Elazığspor Başkanı olduğum zaman ilk konuşmamda Erhan Hocam bana sormuştu. Başkanım tahtayı açacak mısınız? Allah'ın izniyle uğraşacağız dedik. Biz ne dedik de yaptık. Biz ne yaptıksa her şey her Elazığspor için yaptık. Biz candan yürekten şeffaf bir şekilde Elazığspor'u yönetiyoruz. Biz burada mesela 74 tane dosyamız vardı. Biz ilk Elazığspor'a geldiğimiz zaman 74 dosyamız vardı. Bugün 8'e 9'lara düşürdük. Şeffaf bir şekilde Elazığspor'u borçlandırmadan, yeni bir transfer yasakları olmadan, teknik direktörümüzün, futbolcularımızın ödemelerini yapıp evlerine helalliğini alıp gidiyoruz. Keşke herkes daha önceki yönetimlerde keşke bizim gibi olsaydı. Elazığspor da bu durumlarda, bu ligde olmayaydı. İnşallah biz Elazığspor'u ait olduğu liglere geri getireceğiz. Bize güvenin. Ayaklarınıza sağlık. Ben çok teşekkür ederim.